Peugeot markasının efsanevi hikayesini hiç duydunuz mu? Peugeot kökeni 19. yüzyılın başlarına kadar uzanır. 1810 yılında Vean ve Vean Friedrich Peugeot kardeşler Fransa'nın Montbéliard bölgesinde bir değirmen kurarak işe başladılar. Başlangıçta kahve değirmenleri ve bıçaklar üreten Peugeot kardeşler zamanla ürün yelpazelerini genişleterek bisiklet ve otomobil üretimine yöneldiler. Armand Peugeot markanın otomobil sektörüne girişinde önemli bir rol oynadı. 1889 yılında Armand Peugeot ilk buharlı üç tekerlekli aracı üretti. Ancak bu araç pratik değildi ve kısa sürede yerini içten yanmalı motorlu araçlara bıraktı. 1890 yılında Peugeot ilk benzinli otomobilini üretti ve bu araç markanın otomobil dünyasında tanınmasını sağladı. Armand Peugeot yenilikçi ve vizyoner bir liderdi. Otomobil üretiminde kaliteye ve dayanıklılığa büyük önem verdi. Peugeot markası zamanla dünya genelinde tanınan ve güvenilen bir otomobil markası haline geldi. Armand Peugeot'nun liderliği altında şirket birçok yeniliğe imza attı ve otomobil endüstrisinde öncü bir rol oynadı. Peugeot'un kuruluş hikayesi, girişimcilik ruhu ve yenilikçilikle dolu bir başarı öyküsüdür. Veano Pierre ve Vean Friedrich Peugeot kardeşlerin küçük bir değirmenle başlayan yolculuğu, Armand Peugeot'un vizyoner liderliğiyle birleşerek, dünya çapında tanınan bir otomobil markasının doğuşuna yol açtı.